Na aber Dick, du hast ja schon viel gegessen. Es schlaf bisschen. Ah,
Guten Morgen anne.
ah, guten Morgen yavrum. Ne güzel taranmış, süslenmişsin. Dişlerini de fırçaladın mı?
Gıcır gıcır anne.
Hı hı. Ne var bugün hayrola, özel mi?
Özel.
Ah, tabii yavrum, istemiyorsan söylemek zorunda değilsin.
Gizli bir şey yok anne. Dilek'le buluşacağız da öpüşürüz falan.
Aferin, temiz olmak lazım. Nasıl öpüşmek?
Öyle anne. Sen nasıl babamla öpüşüyorsun öyle tatlı tatlı.
Ama biz evliyiz yavrum.
Ben de evleneceğim anne. Ne güzel bak Bilge de nişanlandı.
Günaydın.
Günaydın canım.
Bize böyle canım diyen yok işte.
Ne anlatıyor bu yine sabah sabah?
Bilge'nin nişanından etkilenmiş de.
Biz de nişanlanalım diyoruz baba. Hakkımız değil mi?
Kiminle?
Dilek'le.
Olmaz. O kız olmaz. Başka birini bulacağım ben sana.
Neden olmuyormuş?
Olmaz dedim, olmaz. O kadar.
Dinle biraz ama çocuğu Davut.
Ne dinleyeceğim? Hep aynı sapık sapık konuşmalar. Okudun mu sana verdiğim kitabı?
Okuduk.
Al. Bir Türk çocuğu tarihine öyle omuz silkmez.
Ne kitabıymış o?
Kosova Meydan Muharebesi.
Aha. Cafer Efendi.
Ben bakarım.
Geç kaldı.
Hoş bulduk Tertip.
Aa, hoş geldin tertip.
Bunları Cafer abi size gönderdi.
Ah, yine mi geldin Galip? Oh, sen iyi alıştın.
Gelsin Ulviye, garip çocuk.
Aha, çok garip. Derhal çıkar orada ayakkabılarını.
Derhal yenge.
Ha öyle. Annem pislikten hoşlanmaz.
Gel bakayım hayırsız.
Geldim amca.
Karnın aç mı?
Yemedim bir şey.
Geç otur.
Otur. Servis getireyim.
Ben alırım yenge.
Hayır, nein, nein, sen hiçbir şeye sürmeyeceksin elini, sakın otur.
Hadi otur otur. Okudun mu Çaldıran Meydan Muharebesi'ni hayırsız?
Okudum amca.
Nasıl?
Atlama tertip. Annem çok kızar.
Öyle güzel ki gözlerim yaşardı.
Aferin. Ben de okur okur ağlarım.
Atıyor baba. Okumadı.
He, okumadın mı?
Vallahi okudum amca.
Yemin etme. Anlat bakayım biraz.
Şimdi bizim aslanlar atlarıyla böyle dıgıdık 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 böyle geliyorlar.
Atıyor baba. Dıgıdık dıgıdık.
Al. Dinliyorum. Dıgıdık dıgıdık nereden geliyorlar?
Şeyden amca, dıgıdık dıgıdık Amasya'dan.
Ha? Amasya mı? Puh, senin kalıbına.
Puh, okumuş. Demedim mi? Dıgıdık dıgıdık atıyor baba.